Ulaş Hocam,
Efendim?
Niskanen'in bürokratik üretim modelinden bize biraz bahseder misiniz?
Niskanen'in bürokratik üretim modeli. Ee, Niskanen deyince ben hep obsesif bir karakterden bahsediyorum. Bürokrasiye takmış durumda kafayı. Bürokrasi deyince her ne kadar akla ilk gelen isim Max Weber olsa da bürokrasinin ilk sistematik analizini yapan, incelemesini yapan teorisyendir. Niskanen'e göre bürokrasi hükümet adına üretim yapan bir monopoldür. Ve monopol piyasasındaki harcamalar tam rekabet piyasasına göre kesinlikle daha fazla olacaktır. Bu yüzden kamu harcamaları artar der Niskanen. Ayrıca bürokratların dört P diye bir amacı vardır. Uyarıyorum işletmeciler, pazarlamanın dört P'si ile karışmasın, farklı. Maliyeciler bizde de dört T var, dört P yok, karışmamalı. Peki nedir bu dört P? Birinci P'miz power, güç demektir. Bürokrasi gücünü arttırmak ister. İkinci P ise payment, ödenek, bütçe olarak yorumlarız. Bürokrasi sürekli olarak bütçesini arttırmak ister. Üçüncü P ise prestij, zaten Türkçe'ye geçmiştir. Saygınlık demektir. Dördüncü P ise sevgili arkadaşlar promotion'dır. Promotion terfi demektir. Ve bürokrasi terfi etmeyi her zaman arzular. Bu yüzden kamu harcaması giderek artacaktır.
Çok teşekkürler.
Obsesif Niskanen.